Merhaba arkadaşlar, ben Fenergaming. Bugün sizlerle Doritos Risk Challenge yapıyoruz. Bugün de Egemen Cömert ve babam var. İşte Doritos Risk. Gördüğünüz gibi. Şimdi açacağız.
Dur olayını anlatalım ilk önce
Doritos Risk'in özelliği ne?
Doritos Risk'ten
Hı. Birlikte anlatın.
bir tane acı olmayan yani cips var, bir tane de acı olan, yani şans olayı bu.
Evet.
şans like.
Aynen öyle. Şimdi <laughs> şöyle açıyoruz.
<laughs> Ne diyorlar?
Aç bakalım. Açayım mı? Ben açayım hadi.
Çok bayır.
Baba kamerada gözükmüyor.
Tamam, giriyorum.
Tamam ya.
Tamam, açtım.
İlk ben hepimiz
Önce koklayalım. Bir koklayın.
onar tane yiyeceğiz.
Normal cips gibi kokuyor.
Hepimiz onar tane yiyeceğiz.
Oo. Doritos'un mısırlı cipsi gibi.
Evet. Doritos taco gibi kokuyor aslına bakarsanız.
Bir de hepimiz onar tane yiyeceğiz. Şimdi ilk ben başlayayım.
İlk sen mi başlayacaksın?
Tamam.
Büyük risk alıyor Egemen'e.
Hadi hazır. Egemen, bakmadan çek bakalım. Acı mı? Tatlı mı? Doritos Risk.
<laughs>
Nasıl?
Tatlı ya.
Evet.
Vallahi.
Evet, şimdi Nuri. Bakmadan. Bakmadan çek ki eğlencesi çıksın.
Lan acılı geldi ya.
Çek, ye. Nasıl?
Dur lan acıymış. Ana.
Tatlı gözüküyor.
Ağzım yandı. Ben su getiriyorum.
Acı mı tatlı mı?
Acıymış acı.
Şimdi ben çektim.
Acı.
Acı mı seninki?
Çok değil ya.
Çok acı değil. Acı gerçekten ya.
Burada arkadaşlar anladığım kadarıyla bazı çok acılar var.
Ha bunlar o kadar acı değil ya.
Evet, şimdi devam edelim. Çek. Benimki hiç acı değildi.
Ben direkt ağzıma atacağım.
O zaman seninki acı değil miydi?
Evet, acı değil.
Yuh ya.
Egemen'in şu anki acı olabilir.
Bu da acı olabilir.
Bakayım.
Acı. Ama iki tane üst üste acı gelince yandı ağzım.
Vallahi. Dur bekle.
Hayır ben su getireceğim.
Seninki Nuri?
Çok acı değil ya.
Oo, bak bana acı geldi. Hem de çok acı.
Benimki de çok acı lan.
Ya! Bu çok acı.
Benim yüzüm kızardı ha nedense.
Acı çok yemedim.
Oo, bu çok.
Git iç.
Bu acı. Su su. Bana da su getirin. Arkadaşlar gerçekten arada acı var. Çok acı var. Az acı var. Bak ben bir tane.
<laughs> Evet. Egemen al başla.
Oğlum bu da acı.
Baba bu tur yapmayacağım.
<laughs>
Az önce yap.
Tamam yapma. Oo, iki tane acı geldi bana ama bunlar manyak acı beyler. Diliniz yanıyor. Sizinki yanıyor mu?
Aynen.
Bana gelmedi şu an.
Evet babamız da bir tane attı. Şu an ben. Abim değilsin.
Korkuyorum biliyor musunuz? Komik montajlar.
Acı değil ya galiba.
Acı mı? Yok, acı olduğunu anlarsınız. Çünkü benim hala dilim yanıyor.
Bu acı.
Benimki de acı. Ay bu sefer boğazım dayandı.
Evet, aynen öyle.
Bu bayağı acı.
İşte acı bu. <laughs>
<laughs>
Acıyı anlarsınız. Arkadaşlar.
Reklamında da bayağı acı diyor da doğruymuş.
Evet, Doritos Risk'te bazı acı, az acı, çok acı var. Şimdi bana iki tane çok acı geldi. Nuriye bir tane çok acı, Egemen'e çok acı geldi.
Ay bu bayağı acı lan.
Şimdi su içmeye geliyorlar.
Evet baba sen ye.
Ben bir tane yiyeceğim şimdi ama ben artık bir tane daha acı gelirse challenge'ı kaybederim.
Gel gel.
Kaybetmezsin. Ha.
Bu değil. Yırttım. Şimdi Egemen'de tekrar sıra. Gel bakalım.
Benim hepsi acıydı valla. Abi gelsene ya.
Acı mı? Gel Fener Gamer.
Bu da acı ya. Bunların hepsi acı mı lan?
Hayır, çok acı. Çok mu acı?
Dilim bende.
Bu benim bardağım o zaman.
Gel tamam gel. Evet Nuri ye bakalım. Arkadaşlar şu an en çok acı yiyen kim?
Sen. <laughs>
Aa, felaket yedi. Egemen.
Evet arkadaşlar.
Evet. Şimdi bakalım.
Ey dilim çok yanıyor.
Yani şöyle söyleyeyim. Dayanılmaz bir acı değil ama asla. Dayanılmaz bir...
Aynen sonra dayanamaz acı olsak belki.
Yok canım, saçmalama. Dayanılmaz bir acı değil ama yine de acı normal cipse göre. Yani biraz da gerçekçi olalım çocuklar.
Ben yedim de.
Abartmadan yani. Bak, bak yiyorum.
Acı değil ya bu sefer.
İçini görüyorum ya. <laughs>
<laughs> Benimki acı değil. Acılık.
Bu değil.
Acı gibi.
Dediğim gibi çok acı az. Evet. Son turu yapalım. Bu acıymış. Yo, sonradan çıktı bu. Genzime kaçtı. Felaket.
İkinci çabucak.
Aa.
Alıyorum. Acısın.
Bu da acısı olsun.
Boğazım yanıyor.
Acı çektim ya. Berbat, tam bilmiyorum.
Bu arada inşallah sesimiz gidiyordur.
Aynen.
Yalnız biz videoyu nasıl bitireceğiz ya?
Yalnız bir şey değil mi?
<laughs>
Evet, şimdi olay bu. Doritos Risk'i denemiş olduk arkadaşlar.
Hadi biraz daha devam edelim.
Bu yeni çıkan bir cips. Bu cipsin içinde
Bakırsa.
Evet devam.
valla şöyle söyleyeyim. Küçük olanlar daha acı. Küçük olanlar.
Bu
Bu büyük kaldı.
Bak bu büyük mesela.
<laughs>
Bana hep acı geliyor ya.
Hadi devam devam.
Risk.
Ben çektim Egemen.
Ha, çek bakalım.
Bu da acı. Yiyebileceğimiz kadar yiyelim. Sonuçta yani bayağı fazla var. Acı çekiyorum.
Ama şey hani videonun amacı anlaşılmış oldu. Şimdi yani sonuna kadar bakayım.
Ama acı değil.
Bu da değil ha.
Değil.
Ben büyük çekiyorum bilerek ya.
<laughs> Acı değil daha sonunda var.
Hepsinde biraz baharat var ama.
Evet, o da normal baharatı.
Vallahi arkadaşlar bunu hani
Normal baharatı mı?
Hayır, normal olan içindeki kadar.
yok ya. Acılık çok bunda.
Ne acı mı bu?
Çok acı. Evet sevgili arkadaşlar.
Evet acı değil. Hayır.
Fener Gamer. Sonuçta Doritos riski sinemada, manşta, diğer şeylerde yemeyin. Risk almaya değmez. Ama acı seviyorsanız da çok acı olmayan ama arada genzini yakan ve benim şu an mesela dilim çok acı.
Bu arada şu an challenge devam ediyor.
Evet. Bitmek üzere challenge.
Evet.
Hadi son tur yapalım, bitirelim.
Bitiyor.
Abi biz tur yaptık bildin ya.
Tamam.
Sen yapmadın.
Tamam.
Aynı anda iki tane yiyeceğim lan.
Hadi ye bakalım.
Var mı?
Var.
Onun cinnet geçirirsin.
Bebiş neden böyle yapıyorsun?
Acı olursa bir de minik yok mu lan?
İkisi de acı geliyormuş. Bakma lan bakma da.
Bakmadan çekeceksin.
Hacker.
Bunu çektim. Bunlar acıdır da.
Aslında Doritos firmasının size para vermesi lazım. Bunu denemiş oldunuz.
Ay videoda cezalar biliyorsunuz. Doritos bize sponsor olurmuş. Doritos.
Bir tanesinden bir tanesi acı.
İki tane yedim az. Ve acılık yoktu.
Bir tanesinden bir tanesi acıydı. O da çok acı yapmadı yani.
Tamam. Tamam. Evet. Fener Gamer. Challenge'ın burada sonuna geldik. Sen istersen veda konuşmanı yap.
Sen challenge'ı galiba bitirmek istiyorsun hemen.
Hayır, bitirmek istiyorum değil canım. Bu yani. Videoların amacı eğlenceli olması.
7 dakikalık şey oldu ya.
Eğlenceli kısmı bitti. Şimdi bizim yemek yememizi mi izleyeceğiz? Hadi. Tamam. Devam. Bitir.
Evet ve bay bay. Dur ben sonuncuyu da atayım.
Birlikte. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Durun durun.
Evet, ağzındakini bitir. Hadi birlikte bitirin.
Bu da acıymış. Yuh ya.
Avcılar oyunda gaming gel.
<laughs> Hayır eğlence var.
Çok acı lan bu.
Egemen Cömert.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha fazla bu tür challenge videolarını istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın. Bye bye.